Geçmişini unutan geleceğini kuramaz. Unutma o yılları.
Alın götürün hastanızı. Bunun çaresi yok dediler. Şimdi Kırıkkale S S K'da yatıyor. Gün sayıyoruz başında.
Sizin için buradasınız?
Ben de stresten mide kanaması geçirdim.
Bir ayrılık, bir yoksuzluk, biri de ölüm.
Sabah yedi buçuktan beri buradayız.
Randevuyu üç aydır çıkaramıyorum. Geliyorum, gidiyorum, hastam ölecek nerede kardeşim? Üç ay oldu, hasta ölüyor, ölüyor.
Milletin sırtından doyan doyana, doyan doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana. Bilmem
Okula gitmek isterdim. Sağlıklı olmak isterdim. Herkes için çok zor, bütün hastalar için. İlaçlar bulunamıyor.
Yok, ilaç yok.
S K Hastanesi'ne kaldırılan sekiz yaşındaki Yunus Emre Ekinci'nin kolu yanlış tedavi sonucu kesildi.
Koldan da ümitlerini kesince ben kolumu aldım. Ellerini imanlarına, merhametlerine koyup hizmet versinler. Yoksa kilitlesinler o S S K'nın kapısını. Bütün yetkiyi başka yerlere versinler. Bize nerede sahip çıkılacaksa biz oraya gidelim. Çok acılar içindeyiz. <laughs>
Unutma. Unutma ki bir daha hiç yaşanmasın.